Kıymetli izleyicilerim, 22 Ocak 2023 saat 11. Şu anda yine baraj videosuyla karşınızdayım. Bu başladığımız noktayı biliyorsunuz. Yolu aldığı kısım. Buradan şu diğer tarafı göstermek istiyorum. Su çok hızlı doluyor. Şu yolu almış durumda ama şu yolun önüne toprak olduğu için henüz burayı kapatamamış. Dün akşam geldiğimde yaklaşık olarak bu yol seviyesinden 1,5-2 metre civarında aşağıdaydı ama şu anda yol seviyesini almış durumda. Miktat Hocam, devam edelim. Arkadaşlar, Miktat Hocam da burada. Miktat Hocam'ın hepinize selamları var. Bu adam başımıza bela oldu. Bir defa gösterdik videoda. Adama hayran kaldınız arkadaş. Benim halimi soran yok. Hep Miktat Hoca nerede? Miktat Hoca nerede? Aha Miktat Hoca işte burada. Arkadaşlar geçen burada biliyorsunuz onun videosu da var. Bir köpek, dişi köpeğe ekmek vererek ilçeye götürmeye çalışmıştım. Ondan sonra daha sonra geldiğimde baktım ki yine burada. İzleyicilerimiz de yoruma yazmışlardı. Dolayısıyla yavrusunu olabileceğini düşündüm. Artık dedim bunun yavrusunu arayayım. Şu yukarılara falan çıkayım şuralara. Acaba burada bir yerde midir? Ondan sonra dün akşam geldiğimde yavrularını gördüm. Baktım köpek de burada. Böyle karnı da aç. İşte buraya ziyarete gelen insanların yanına koşturuyor. Ekmek versinler diye. Benim yanımda da bir şey yoktu. Akşama gittim ama akşam karanlığı da olmuştu. Sabaha kadar hep o aklımdaydı. Sabah geldim. Ekmek aldım. Yavruları buldum. Şimdi yavruların yanına gidiyorum. Bulabilirsem anneyi de bulacağım. Bulamazsam da ekmeği oraya koyup gelince yemesini sağlayacağım. Dün akşam bu kısmı göstermiştim. Görüyorsunuz çok hızlı doluyor. Artık yolda tehlikeli olmuş durumda. Dolayısıyla burayı ziyarete gelen ziyaretçilerin yol kenarına yaklaşmamalarına rica ediyorum. Bu konuya dikkat etsinler. Şu yakından burayı tekrar göstereyim arkadaşlar. Şu anda da Halat Köprü'nün başındayız. Burayı biliyorsunuz. Burada ağacımız vardı. Ağacımız tamamen su altında. Çok hafif. Artık oradan bir kahverengi rengi görünüyor.
Yolu da buraya kadar almış durumda arkadaşlar. Şurada bir direkler var, kablolar var. Şu yukarıda direkler var. Arkadaşlar, bu direkler şahsen her vatandaşın işine çok yarıyor. Bunlar burada su altında kalacak. Bak bu demirler filan. Ben de şimdi bu yetkili birini aramaya arayıp da bunu alabilir miyim diyeceğim. Eğer vermez, kendileri de almazsa bunu da sizinle paylaşacağım. Yolu almış durumda. Yusufeli İspir levhası. O levha da orada duruyor. Bu arada arkadaşlar şeylerim, görüntülerim çok profesyonel değil. Bu yüzden özür diliyorum. Bazı çekim hataları olabiliyor. Ben de bu işlerden çok fazla anlamıyorum. Yani oturup da öğrenmeye vaktim, zamanım da yok. Fırsat buldukça iyi kötü bu görüntüleri sizlere aktarmaya çalışıyorum. Aha bu bir yer çöktü. Görüyorsunuz duman çıktı. Çöküntüler oluyor. Miktat! Kenardan git, görüyor çöküyorsun. Hala gene suya düşeceğim, boğulacaksın. Bak bak çöküyor, bak çöktü.
Ben uçurdum onu. Ben uçurdum ben.
Ondan sonra seni benden soracaklar, götürdün adamı attı suya diye. İşin yoksa git mahkemelerde uğraş ondan sonra. Arkadaşlar köpeğin yavrularını buldum. Şimdi köpeğin yavrularının yanına gidiyoruz. Bizim ağacımız ileride arkadaşlar. Biliyorsunuz o rahmetli oldu. Artık bundan sonra kabrini ziyaret edeceğiz. Görme şansımız yok.
Ölürsem kabrıma gelmeyiz.
Arkadaşlar köpeğimiz burada. Gel bakalım. Kaç sabah beri seni arıyorum ben ya. Gel. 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 Gel yavrularının yanına da gidelim.
Aha. Ben inmem oraya.
Dur. Ver ekmek ver. Bol miktarda koyalım. Şunu bir kır da öyle ver. Hem video çekip hem kıramıyorum.
Gelme istemem. Hadi inek hadi ya.
Parça.
Hadi sana vereyim.
Gel sen.
Vallahi.
Gel bakalım gel. Gel sen güzel bir şeysin ya. Gel.
Yavruların yiyor mu köpek? Şey. Simidi yiyor da ekmek yiyecek mi?
Hani nereye gitmiş yavrular?
Orada da.
Ha, gördüm. Gelin bakalım.
Gelme soğuğa çağırma hayvanları.
Gel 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 gel. Bunlar senin yavruların mı?
Al.
Gel güzelim. Ya elimi ısırma vallahi öyle.
Al.
Kapıyorsun ki. Gel. Al bakalım al al. O ekmekten bol dök buraya yesin.
Gel.
Oo, kapmış bir ekmek parçasını. Bunlara da ver bakalım yiyecek mi?
Al. At.
Allah bırakmıyor lan.
Al.
Bak. Benim sınırlarıma girdiniz diyor. Gel bakalım gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel al. Al ye ye ye. Gel. Şunun önünü bu bir bol doldur. Karnı acından ölmüş. Hadi bakayım. Al. Al. Hadi bakalım. Ye. Hadi. Gel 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 gel. 4 5 tane. Bir tane de orada var.
Hadi git oradan işte.
1 2 3 4 5. Şurada mı saklıyor bunlar acaba? Burada bir mağarası var bunun. Ha, burada saklıyor. Demek ki buralarda bir yerde. Gel bakalım. Gelin yanıma.
İnsanı alıştırma ki rahat etsinler. Hadi. Aha yeter mi bu kadar ekmek?
Ver, çok ver, çok ver.
Çok.
Yarısını ver. Kır da ver. Yerini öğrendik artık. Sonra yine getiririz. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım.
Aha.
Gel ya, birbirinizi sevelim gel.
Yeter mi? Yeter abi.
Ver ver, daha çok ver ya. Boş at oraya. Doysun yesin hayvan.
Aha ya. Aha.
Gel bakalım gel gel gel.
Al.
He? Siz birer vefalı dostsunuz. He? Dur dur dur. Gel. Gel bakalım. Ya. Senin demek yavruların vardı burada, onun için ayrılmıyordun ha? Anne şefkati böyle işte. Hadi bak burada bol ekmek bıraktık sana. Doyur karnını. Gel birinizi sevelim ya. Gel hadi. Gel. Hadi biz gidiyoruz. Sen iyi bak yavrularına.